Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Coca-Cola İçecek A Ş bilançosunu inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Coca-Cola toparlanıyor mu? Çünkü ciddi bir düşüş olmuş Coca-Cola'da ben baktığım zaman grafiğe. Şöyle, evet, e, yetmiş hatta seksen diyelim, yani seksen seviyelerinden kırk beş seviyelerine kadar ciddi bir düşüş olmuş arkadaşlar. Ve ben burada bir toparlanma ibaresi de görüyorum. Şöyle bir bilançoya bakalım. Peki teknik olarak evet hisse toparlanıyor. Bilanço olarak toparlanmış mı? Onu da bir inceleyelim derim. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Nakit ve benzeri. Artış var mı? Var. Güçlü durmuş. Stoklarda bir azalma var. Yani bu <clears throat> aslında stoklarda yüzde on üç buçuk devir hızında bir artış var arkadaşlar. Satışlar iyi gidiyor diyebiliriz. Yani bu son çeyrekte satışlar bayağı hızlanmış. Stoklar gördüğünüz gibi on dokuz milyarlardan on altı milyar altı yüzlere kadar gerilemiş arkadaşlar. Yani uzun vadede bu stok düşüşü sıkıntı olur mu? Coca-Cola gibi firmalarda olmaz arkadaşlar. Çünkü genellikle daha çok hazır şekilde bulunduğu için çok hızlı temin edebiliyor bu stokları ve hızlı şekilde de hemen piyasaya verebiliyor arkadaşlar. Yani hani yeniden üreteyim bilmem ne böyle çok detaylı bir şey değil. Yani sonuçta içecek hızlı bir şekilde stoklarını arttırabilir. Hızlı bir şekilde de piyasaya malını verebilir. O yüzden bu stok devir hızının e, eksi on üç buçuk olması sizi yanıltmasın. Devam edelim. Kısa vadeli borçlanmalarda yüzde sekizlik bir artış var arkadaşlar. Ee, neden kaynaklanıyor olabilir? Şöyle ben baktığımda ilişkili olmayan taraflara borçlar, yani ticari borçlar, bu normaldir. İşte lojistik hizmeti olabilir veya başka bir şey olabilir vesaire. Depolama hizmeti satın almıştır. Bundan olabilir. Normaldir diyoruz. Ee, uzun vadeli yükümlülük toplamında da bakın bir düşüş var arkadaşlar. Bu da gayet olumludur. yüzde yedi buçukluk bir düşüş. Yani ne kadar böyle dev firmalarda e, bu yükümlülük tarafı ne kadar çok azalırsa arkadaşlar, yani yüzde birlik bir azalma bile inanın bu dev firmalarda çok büyük bir yük hafiflemesine bile neden olabiliyor. Bu şekilde düşünmenizi öneririm bunu. Ee, uzun vadeli bakın banka kredisi tarafında azalma var. Bu daha güzel, yani banka tarafına şu kredi baskısının, faiz baskısının yoğun olduğu dönemlerde borcunuzu banka tarafında azaltmanız bence Ee, önümüzdeki dönem karlılığınız açısından çok önemli olacaktır. Öz kaynak toplamında da yüzde yedi buçukluk bir artış var. Güzel dedik. Şimdi hasılata bakalım. dokuz aylık e, hasılata baktığımızda aslında sanki böyle şirket e, hiç böyle yerinden kımıldamamış gibi bir izlenim var değil mi arkadaşlar? yüzde sıfır virgül iki. Yani neredeyse yerinde saymış ama işin rengi öyle değil. Bakın çeyreksel bazda kırk sekiz milyar olan ikinci çeyrek hasılat geliri elli iki milyara yükselmiş. Yani dört milyarlık bir artış var. Çeyreksel bazda gayet iyi diyebiliriz ve brüt karlılığa baktığımızda da brüt karlılık dokuz aylık periyotta yüzde üçlük bir düşüş göstermiş. Ama çeyreksel baza baktığınızda arkadaşlar on yedi milyardan on dokuz milyar sekiz yüz doksan yediye yükselmiş. Yani biz buna yirmi milyar diyelim düz hesap. üç milyarlık bir brüt karınız var. Bakalım esas faaliyet karı durumu nedir? Esas faaliyet karında da gördüğünüz gibi burada dokuz aylığa baktığınızda aslında bir gerileme var ama bizim amacımız neydi bu bilançoları kontrol ederken? Özellikle dokuz aylık alttan dönüşü yakalamak çeyreksel bazda değil mi? E, o iyileşmeyi görmek. İşte görüyorsunuz çeyreksel bazda bir iyileşme var arkadaşlar. E, devam edelim. Ne var? Dönem karı ve zararı dokuz aylıkta bakın eksi yüzde yirmi beşlik bir dönem karı azal-, azalışı var arkadaşlar. Şimdi bir de çeyreksel bazda bakalım şuna. Yani şu çeyreksel bazda yedi milyar iki yüz yirmi yedi olmuş. İkinci çeyreğe bakalım. İkinci çeyreğe baktığımızda arkadaşlar beş milyar civarında. Yani dönem karı zararı iki milyar iki yüz yirmi yedi artıya geçmiş arkadaşlar. Yani önceki dönemden geçmiş, çeyrekten artıya geçmiş. Bence olumludur. Şeye bakalım, şöyle bir para akışına bakalım. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı bakın yüzde otuz dokuz buçukluk bir artış var. E, dönem sonu nakit ve nakit benzerlerinde de yüzde yirmi altılık bir artış olması işleri şirket açısından önümüzdeki dönemde bayağı bir rahatlatıyor. FAVÖK marjı on sekiz otuz ikiden yirmi iki virgül üçe yükseldi. Net borç öz kaynak dengesi makul gözüküyor. P K oranı on bir virgül on üç en son baktığımda. En düşük altı virgül on arkadaşlar. En yükseği de on iki on iki. Ha, fiyat kazanç oranı ucuz mu? Pek de ucuz değil bu durumda. Yani neredeyse zirvesine gelmiş. Ama şöyle bir şey var. Kar beklentisi var. Yani önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin etkisiyle kar beklentisi olacağından dolayı bu fiyat kazanç oranı biraz daha e, geleceğe satın alma yönünde hareket ediyor. Ama e, teknik anlamda baktığımızda şirket ucuz gözüküyor arkadaşlar. E, bu, e, bu tür şirketler için Tabii e, altı e, fiyat kazanç oranı on bir on iki gene bence normaldir. Nakit yaratma gücü yüksek. yirmi üç milyarlık faaliyetlerden gelen nakit var. Yani demek ki nakit e, gücünüz de yüksekse o zaman pek fiyat kazanç oranına takılmamak lazım. Şimdi baktığımızda e, teknik anlamda arkadaşlar bir haftalık iyileşme var. Bakın bir e, kırılım yapılmış zaten. E, bir direnç geçilimi de olmuş. Şimdi burada önemli bir dirence geçmek üzere. Ee, şöyle biraz daha vadeyi kısaltırsak, yani şu anda bir toparlanma aşamasına girilmiş arkadaşlar. İşte bakın burada e, önemli seviye geçilmiş. E, şöyle bir göstergelere de bakalım. İşte bakın Ichimoku bulutunda geçmiş. Gayet iyidir. E, R S I da güçlü duruyor. Yani güzel, ben bilançoyu da beğendim, grafiği de beğendim, iyi duruyor. Tabii yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kesinlikle bakın hisse önerisinde falan bulunmuyorum ona göre. Bilançoyu inceledik, takip ettik, iyi gözüküyor diyebilirim. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.